Clenix kanalından hepinize merhaba değerli dostlar. Ben Kemal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serverında e, yaptığım şeyleri göstereceğim sizlere. Arkadaşım Fırat'la birlikte beraber güzel şeyler yaptık. Şimdi öncelikle nasıl gireceğim bilmiyorum ama e, bu video sadece böyle server içerisinde gün içinde neler yaptığımı göstereceğim sizlere. Açıklama kısmına zaten linkini koyarım. Yani I P adresini koyarım. Siz de oynayabilirsiniz. Bilenler zaten direkt videoyu beğendi. Şu anda serverda olanlar videoyu beğendi ve yorum yazdı. Eğer zaten halihazırda bu serverdaysanız yorumlar kısmına kendi nickinizi, kendi kullanıcı adını yazarsanız oradan sizi bilmiş olurum en azından. Yorumlarınızı beğeneceğim ve kalp koyacağım. Bekliyorum yorumlarınızı. Şimdi onun dışında ne yapıyoruz biliyor musunuz? İlk önce başladığım evi göstereceğim sizlere. İlk önce biz ne yaptık biliyor musunuz? İlk önce ben, biz burayı yaptık. Geziyorduk. Fırat'la geziyorduk burada. Dedim ki şöyle bir yağmur ormanında böyle bir ağaç ev yapalım. Çünkü biz çok önceden hep ağaç evlerle başlardık. Ağaç ev yapardık. Dedim ki onunla başlayalım, onu yapalım dedim. Ondan sonra burayı yaptık. Sonra buraları genişlettirdim. Bunlar bizim ilk geldiğimizde falan duruyordu burada hatta. Neyse. Dur hepsini göstereceğim tek tek. Şimdi nereden başlayacağım bilmiyorum çünkü. Şimdi bu videonun amacı, bu videonun e, girişi şöyle olacak. Size gün içinde neler yaptım, Minecraft serverda neler yaptığımı, işte bir buçuk milyonu nasıl kastığımı falan göstereceğim. Hepsini tek tek açıklayacağım. Onun dışında server hakkında arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, serverda nasıl gelişirsiniz, nasıl baştan başlarsınız, server'a ilk girdiğinizden son gününüze kadar ne yapmanız gerekiyor, nasıl para biriktirirsiniz hepsini tek tek göstereceğim. O ayrı bir video olacak. Bu video sadece server içinde neler yapıyorum, mekanlarımı, yerlerimi göstereceğim. Şimdi başlıyoruz. Hazır mısınız? Öncelikle biz buraya yaptık. Ağaç ev ekiyorum. Yani buralara ben ağaç ekiyorum şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada benim farmım vardı. Burayı zaten kullanmıyoruz artık. Burada benim farmım vardı. Şu Nether'dan, ha, Nether Wart vardı burada. Biz burada kasıyorduk işte. Onun dışında bu yukarıda bir şeyler var. Şurada spam yeri yapmıştım ama orayı hiç gösterme şimdi. Çünkü orayı kullanmıyorum ben. Şunları bir giyeyim ben. Ya çok bir şey yok. Yukarıda bakalım ne varmış. Dediğim gibi bakın burada böyle garip bir yer yapmıştım ama pek olmamıştı. Server'ın daha ilk başlarında yapmıştım burayı. Çok bir işe yaramadı yani orası. Sonra dedik ki biz burada dedim olmuyor dedik. Böyle hani sadece burayı kullanıyorduk. Burada benim iksir standlarım falan vardı. Dedim bura olmuyor dedim. Gel dedim aşağıya mekan yapalım dedim. Genişlettik aşağıyı. Sonra burayı kullanmaya başladık. Bir on beş gün falan. on gün on beş gün. Burada benim iksirlerim vardı. Yukarıdan su atıyordum böyle şişelere. İksirler oluyordu. Kendi kendine bir şeyler yapıyordum. Burada hala duruyor mekanlar. Aa benim kilit... Oho bir şey söyleyeceğim. Ben bunları unuttum. Gerçekten unuttum bak. yirmi gündür burada duruyor bunlar. Ben bunları unutmuşum. Çok güzel oldu şu anda bu. Ben de diyorum bir şeyler eksik ama ne eksik? Ben bunları unutmuşum. Neyse alırım. Diyeceğim ondan sonra almayacağım muhtemelen. <laughs> Kalsın orada. Tamam burada bakın mesela böyle chestler oluşturduk. Kesin buralarda dolu diyeceğim de almışızdır burayı biz. Hayvan gibi sömürmüşüzdür her yeri. Burada bir şeyler yok. Hepsini tek tek göstermem şimdi. Neyse kısacası burada chest odamız burası bizim. Ee, burada chest odası var.
Başka ne varmış? Şöyle bir çıkalım. Bura balkonu zaten, arazi. Buralar var, ne emeklerle yaptık ama biz. Böyle claim yetmiyor. Şurası boş, orası dolu falan filan böyle. Aa, sizlere çok güzel bir şey göstereceğim. A F K atmayı bilmiyordum. Sadece tek hesapla giriliyor zannediyordum. Ne yapmıştım biliyor musunuz? Benim ha, ilk önce ileriyi göstereceğim. İleride bir farm yerim var. Bakın. Aşağıda spawner yerim vardı. Bakın burada benim böyle farmım vardı. İşte burada hani gelişebilmek için. Şuraya da yapmıştık böyle. Buraları kullanmıyoruz. Buralar artık Çernobil gibi oldu. Buralara giriş yok yani çok fazla. Hiç girmiyoruz neredeyse. Çok lazım bir şey olursa anca öyle giriyoruz. Bura hani şöyle A F K mesela diyelim ki chunklar var. Şöyle göstereyim. F üç G. Ha. Şu chunk mesela ayrı bir chunk. Bunun içinde eğer olmazsanız şuranın içinde büyümüyor çok fazla buralar. O yüzden ne yaptım ben de buraları? Buraya A F K gerekiyordu. Ama ben de A F K atmayı bilmiyordum. Gittim kendime bir ray sistemi yaptım baştan aşağı. Şöyle göstereceğim. Hop. Ölmezsek eğer. Ha. Şöyle bir ray sistemi yaptım. Buraya böyle gidiyor. Aşağıdan geziyor komple şöyle. Şuraları bak göstereceğim. Bir dakika dur. Bak o ray sistemi kom ah, çakalı öleceğiz kesin. Şöyle komple şuradan şöyle geliyor. Böyle. Bunun altından geçiyor. Buraya geçiyor. Burada benim eskiden yine neydi onun adı? Tarla vardı. Kamış tarlam vardı. Bunun altından geçiyor o ray sistemi. Sonra tekrardan buraya geliyor. Bir tane hesapla A F K atıyordum. Öyle düşünün. Ondan sonra ben A F K client falan öğrendim. Bir şeyler öğrendim. Buffalo'da da buradan teşekkürler izliyorsa videoyu. O bana söyledi ki böyle yapabilirsin falan. O yardımcı oldu bana. İşte ha bakın mesela YouTube Clenix, Alibaba. Bunlar hep bana para gönderiyor bir lira bir lira. Onların hepsini tek tek göstereceğim. O ayrı bir videoda. A F K nasıl atılır, nasıl yapılır, dört beş tane hesapla aynı anda nasıl girilir. Hepsini tek tek göstereceğim sizlere. O başka bir videoda. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın ki böyle videoları kaçırmayın. Şimdi ondan sonra geldik ikinci evimize. Burayı yaptık ondan sonra. Sağ olsun buraları Fırat yaptı. Ben bir altı gün ban yedim kardeşim sağ olsun kardeşim yüzünden. O yüzden giremedim bir altı gün. Neyse. Onu da tokatladım zaten. Şimdi böyle bir ev yaptık. Yani çok fazla bir şey göstermeye gerek yok aslında. Böyle ha bura Waffle'ın doğum günüydü. Buraya pasta yaptım ama iki üç gün denk gelemedik. <laughs> O yüzden boş kaldı böyle pastalar. Doğum günü kutlu olsun. Geçmiş doğum günü tekrardan senin de Waffle. Gerçek adını bile bilmiyorum çocuğun ama yani işte herkes burada serverda arkadaş kardeş gibiyiz. Şimdi arkadaşlar bu chest'leri falan göstermeyeceğim. Burası bizim yatakhane mekan böyle of mis gibi. Benim mavi sevdiğim için mavi on iki siyah. Fırat'ınki siyah. Buna P beş set verdim. Ha bir de kit alalım. Bakın. Bir kit alalım. K V I P. Kitimiz de böyle bu şekilde bakın. Koruma beş. Ee, kılıcımız böyle. Spawner kasası var. Bir tane spawner kasası açalım. Ee, video özel. Onun dışında da bunlar da böyle yani. Çok fazla bir şey yok. Sadece spawner anahtarı çok önemli. Onu alacağım. Onu göstereceğim. Heh. Burada e, V S attıklarım. Bakın Hellas'la atmışım. Light'la atmışım. Rıhan'la atmışım işte. Bunlar hep böyle attığım kişilerle e, buraya koy- koyuyorum kazanırsam. Kaybedersem koymuyorum tabii ki de. Zaten kazandığımın yüzde doksanı zaten kaybediyorum. O yüzden videolarda çok çıkmıyor ama kazandığım kişilere de videoya koyacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Onları videoya koyarım. Ee, şimdi burası bizim spawner bölgemiz. Bakın şöyle gizli bir bölge var. Hop buradan giriyorsunuz. Burası spawner bölgesi bizim. Kapıdan içeri girdiğiniz zaman işte spawner, spawnerlar var. Aa, bunlar ne ya? Şunları bir at çöpe. Heh, şöyle bakın. Burada spawnerlar var. Buradan geliyor zombiler. Böyle yukarı çıkıyorlar. Oradan akıyorlar. Ondan sonra ne var başka? Burası da aynı şekilde zaten gidiyor. Hiç göstermeyeyim yüzden. Burada mağara örümcekleri var. Burada da zombiler var. Gördüğünüz gibi burada X P kasabiliyoruz. Ben seksen iki level olmuşum. Buradan işte kılıçlarımızı güçlendiriyoruz. Zırhlarımızı güçlendiriyoruz. Geri kalan şeyleri. Burada yine chest odası böyle. Hepsini isimlendirmişiz yine klasik. Buraya ben fener yaptım. Bu fenerde ne işe yaradığını biliyorsunuz zaten. Şöyle hız, yenileme ve kuvvet veriyor buradan. Basıyorsunuz buradan diamond'ı. Buradan kuvvet seçiyorsunuz. Zıplama falan filan seçiyorsunuz bu şekilde. O sizi yükseltiyor. Bundan iki tane var. O yüzden fazladan var bir tane. Bir tane de üstte var. Burası benim iksir odam. Gördüğünüz gibi şöyle. Ee, bu bir set şöyle komple on sekiz tane var burada. O on sekiz tane şu bir chest'i komple dolduruyor. Onu o şekilde ayarladım ben. Burası benim satış bölgem. Hatta slash ovarp iksirci yazarsanız eğer oyun içerisinde gelin bak sizi de bekliyorum. Açıklama kısmına ve yorumlara sabitleyeceğim server'ın, e, I P adresini. Yeni gelenler varsa benim takipçim buraya gelebilir. Ben buradayım. Saatlerce burada oynuyorum. Denk geliriz, yardımcı olurum sizlere. Dediğim gibi burada iksirlerim var benim şöyle. İksir alıyorlar falan filan. Zaten botum var benim. O bot da sürekli zaten spam atıyor, on dakikada bir yazıyor yani iksirciye gelin diye. Onu göstereceğim ayrı bir videoda dediğim gibi. A F K nasıl satılır diye. Şimdi burada, e, iksirlerim var. Çok fazla bir şey göstermeye gerek yok zaten. Şurada benim kaktüs tarlasının, onu da göstereyim. Burası benim kaktüs tarlasının, e, chest kısmı. Şöyle göstereyim, bakın buralar doluyor. Bunları satıyorsunuz. Oo, bayağı dolmuş bu arada. Çok iyi. Chest beş yapalım bir. Burası boş herhalde. Şunları bir koyalım şimdilik. Bir saniye hemen. Bunları bir koyalım. Bakın gördüğünüz gibi aha, geldi bu bebe de. Tamam. Şimdi bakın. E, buradan ben kaktüsleri şöyle seçiyorum diyelim ki örnek bir. Slash envanteri sat yapıyorum. Bunları satıyorum. Buradan paramı kazanıyorum. Birincisi bu. Nasıl para kazanırsınız diyorsanız eğer böyle kazanabilirsiniz server içerisinde parayı. İlk gelenlere böyle taktikler hani. Gezerken taktikler. Neyse burası benim, e, kaktüs tarlasının mekanı. Buradan suları dolduruyorum şöyle bakın. Çok fazla göster çok fazla hani böyle dolaşmak istemiyorum ama çünkü zaman yetmez yani. Video beş saat olur. Çok fazla mekanım var, hepsini göstereceğim. E, burası tarla. Şu kapının önünden çıkıyorsunuz şuradan. Şurası tarla. Hepsini tek tek ayırdım. Bunları ben, e, köylüler için kullanıyorum. Çünkü köylüler alıyor ya. Bu neydi onun adı? Karpuzları falan alıyor ya köylüler. Burası da iksirler için kullanılıyor genelde. Onun dışında böyle kalıyor arkadaşlar burası. Hem süs hem de ekiyorum, biçiyorum falan filan. Burası bizim meşhur kaktüs tarlası. Şöyle göstereyim. Kat çıkıyoruz buraya şöyle.
Bu şekilde. Neyse ben çok fazla gezmeyeyim burada. Çünkü ben burada eşyalarımı bayağı bir kaybettim zamanında. Hah, çıktım yanlışlıkla. Böyle kat çıkıyorsunuz. Kaktüs tarlası burası da. Bu şekilde. Buraya Fırat bir şeyler denedi. Ben dedi tarla yapacağım dedi. Bir şeyler yapacağım dedi ama ne yapacak ben de bilmiyorum tam olarak. Şimdi ben ne arıyorum biliyor musunuz? Ben ne arıyorum? Çok güzel bir soru. Benim baltam nerede? Hah burada, tamam. Çok korktum ya. O balta çok var ya. altı yüz elli bin liraya aldım bunu. altı yüz elli bin liraya aldım ben bu baltayı. Bu baltayı da özel aldım. Baksana Alev Şeri üç, Ganimet iki, Keskinlik altı. Aa, şu Ganimet üç yapacaktım bak. İyi hatırlattın. Ganimet üç yapayım ben onu. Keskinlik altı, darbe üç falan bayağı güzel yani. Burada çok güzel bir mekan yaptım arkadaşlar. Şurada bakın ağaç kasıyorsunuz. Bu şekilde. E, kemik tozunu alıyorsun. Bunu kırıyorsun. Şu şekilde bak. Şu şekilde kırıyorsun. Bu buraya düşüyor. Hop. Direkt oraya gidiyor. Hepsinin altında bunun bakın böyle huniler var. Şurası full huni dolu. Burayı kırıyorum ben. E, büyütüyorum ondan sonra. Tekrardan buraya hepsi düşüyor böyle. Burada hem elma kasıyorum. E, altın elma için. Hem de odun kasıyorum. İstediğim odunu. Bu ev bu şekilde. Gösterebileceğim başka bir şey yok zaten burada. Bu claimleri büyüteceğiz. Daha fazla geniş alan yapacağız zaten. O farklı bir yer. Farklı bir şey olacak. Şimdi geçelim. Ha, burada böyle nacizane iskelemiz var. Şöyle çok güzel. Tatlı mı tatlı. Şöyle bahçeyi göstereyim hızlıca. Ondan sonra geçelim öbür tarafa. Burada arılar falan bir şeyler bir şeyler vız vız. O kadar, başka bir şey yok burada zaten. Bir bakalım unuttuğumuz bir şey var mı? Yok. O kadar. Şimdi gelelim başka bir mekana. Bizim bir de kalemiz var. O var kale. Siz buraya gelmeyin. Zaten çıkamazsınız buradan dışarı. Haberiniz olsun. Bura bizim özel mekanımız. Evet burası bakın. Buraya önemli eşyaları atıyoruz. Botların envanterindeki chest'teki şeyler var ya. Şu şeyler falan işte zümrüttür bilmem nedir. Event'te verilen şeyler. Buraya atıyoruz. Burada biriktirip oradan sonra yayıyoruz. Ee, burada benim hayvanlarım var. Bu şekilde bakın. Bunlar büyüyor, gelişiyor. Ben bunları kesiyorum. İtem kasıyorum. Lazım olduklarını satıyorum. Lazım olmayınca da geri kalanını başka bir şey yapıyorum. İşte kalıyor öyle. Shulker kutum burada kalmış. Bir tane daha olması lazım. Nerede bilmiyorum. Belki demin oradaydı. Buranın amacı ne diyeceksiniz şimdi? Buranın amacı, amacı şu. Buraya öylesine yaptık zaten süs için. Burada işte itemlerimiz falan var. Böyle gene klasik. Burada siyahi bir abimiz var burada. E, spawner bir tane çıktı bende. Şu ha bana spawner kasasından bir tane inek spawner'ı çıktı. Ben hemen buraya koydum bunu. Burada sürekli inek üretiyor. Bakın. Bir saattir açık burada. Bir, bir saatte mesela elli tane inek kasmış. altmış tane inek kasmış. Onun dışında burada biz zaten burası normalde köy yeriydi. İleride bir köy vardı. O köyden biz bir sürü köylü çektik. on tane falan köylü çektik. Onları burada geliştirdik. on sekiz tane köylü yaptık. on sekiz tane köylü yapınca hepsinin ismini böyle adlandırdık arkadaşlar. Şöyle görün. İşte pancarlar, ne bileyim yünler, işte geliş çürük etler falan filan hepsi böyle gidiyor. Biz bunlardan zümrüt kazanıyoruz. O zümrütleri de buraya harcıyoruz. İşte onarım büyüleri var mesela. Bakın onarım kazanabiliyorum. İşte süpür kenar üç var. Bunu hani yirmi dört tane zümrüt verirsem süpür kenar üç veriyor bana. Onun dışında bir tane daha zümrüt varmış orada. Keskinlik beş çıkardım. Bunları böyle tek tek şunu kırıp denk getirmeniz gerekiyor. Onu göstereceğim başka bir videoda. Köylüden nasıl item çıkartılır diye, kitap çıkartılır diye. Hepsinin videosunu çekeceğim. Abone olmayı unutmayın. Şimdi onun dışında Alev çehre, kırılmaz üç, servet üç, geri itme. Ondan sonra ganimet üç. Yani bir kılıçta bir sürü şey var. Öyle göstereyim ben size. Bunda yok yani. Ben bir de kılıç satıyorum. İşte o sattığım kılıç mesela full böyle hani şeyler. Hepsini buradan çıkartıyorum ben. O kılıcın üstündeki bütün büyüleri buradan çıkartıyorum. Hiç X P kasıp böyle kendimi yormuyorum. Heal. Kendimi bir hemen Kevip özelliğini kullanarak bir kullanayım şunu. Burada böyle bir mekan. Slash Overp Arap var bir de. Burada benim özel mekanım. Buraya da giremezsiniz zaten. Girerseniz zaten böyle kalırsınız. Onu da göstereyim. Burada benim golem farmım var. Şimdi benim golem spamlarım yok. Bu neyi burada büyümüş lan? Aa, bu beni döver. Gel abi gel. Neyse bazen böyle yamuk yamuk büyüyorlar. Burada arkadaşlar şimdi gösteremeyeceğim ama şu bölgede üç tane köylü var. Bir tane zombi. Şurada da üç tane köylü, bir tane zombi. Şunun altında da üç tane köylü, bir tane zombi var. Bunlar otomatik olarak golem doğurtturuyor. Tam da burada doğuyorlar onlar. Şu suyun içinde doğuyorlar. Oradan düşüp bunun içine. Sonra ne oluyor? Hemen gösteriyorum ne olduğunu. Onun da yapılış videosunu çekeceğim. Birazcık zor ama uğraşacağız, yapacağız. Burada da bir tane tabii ki A F K'mız var. O A F K bize böyle demir kazandırıyor gördüğünüz gibi. O demirleri de satabiliyorsunuz. Satınca da para geliyor. Ondan sonra home, e, golem var yine. Goleme gideceğiz. Gün içinde neler yapıyorum? Gün içinde bunları kontrol ediyorum böyle. <gasps> Ne olmuş lan, ölmüş bu. Niye öldün kardeşim? Hangi A F K'ydı bu? Clenix S miydi? T P yes. Clenix S'ten bir hemen T P gönderttim kendime. Hemen bir kabul et onu. Hop. Hoş geldin. Tamam. Heh, tamam hallettim. Şimdi T P attırdım kendime. Hemen hallettim. Burada da aynı şekilde mantık. Yani yukarıda da aynı şekilde ama bunda iki tane sağlı solu var. Öbüründe üç tane vardı. Bunda böyle X P kas şey, demir kasıyoruz gördüğünüz gibi. Bu demirleri tek tek böyle kasıyoruz. Şunları bir hemen şöyle göndereyim yukarıya. Tamam. Şunları da çöpe at babacığım. Bunları bana lazım değil şimdilik. Tamam, bu kadar. Şimdi gelelim home. Hangisine gidelim? Blaze'e gidelim. İlk önce Blaze. Ee, normalde Blaze anahtarı, Blaze spamları çok pahalı oluyor. Uf, seslere bak. Normalde Blaze spamları çok pahalı oluyor. Ben de kendime güzel bir yöntem buldum. Yerini söylemeyeceğim tabii ki de. Bulabilene de gelsin kassın. Kırmasın sağ solu. Gelsin kassın arkadaşlar burada bakın. Burada böyle yetmiş tane gördüğünüz gibi doğmuş. Ben kendime mekan yaptım burada. Nether'da. Çünkü Nether'da şey yapamıyorsunuz. Kendinize böyle claim alamıyorsunuz. Claim alırsanız eğer heal. Heal. Kendinize claim alamıyorsunuz. Ben de kapalı bir mekan yaptım. Dışında güzelce korumaya aldım. Yani çok zor girersiniz. Girerseniz de kırmayın sağ solu. Gelin burada X P'nizi kasın. Ondan sonra gidin arkadaşlar. Bana söylerseniz de bakın zaten adımı biliyorsunuz. Clenix. Bana söylerseniz de ben size yardımcı olurum. Sınırsız burada kasabilirsiniz istediğiniz kadar. Yeter ki kırmayın. Gelip buraya bulaşmayın yani. Burası da böyle. Home köyü göstereyim size. Hatta dur ondan önce Home Magma'yı göstereyim mi? Hani madem girmişiz.
Bir de home magma'yı göstereyim size. Magma kısmını da böyle ayırdım gördüğünüz gibi. Burada da magma sp-, spawner var. Bana bazen iksir yapmak için, işte ateş direnci iksir için şu yuvarlak şeyler var ya, magma kremi. Onlardan gerekiyor. Burada A F K, A F K atıyorum bir beş on dakika. Burada bir sürü doğuyorlar bunlar. Kesiyorum. Oradan kremlerimi kesiyorum. E, <laughs> ne kremlerim? Magmaları kesiyorum. E, toplarını alıyorum onların da. Bu da böyle bir mekan. Yine bulursanız kesmeyin arkadaşlar. Gelin bana söyleyin, böyle böyle mekanı buldum. Kasabilir miyim? Kas tabii ki de derim sana. Yani patlatma. Zarar verme arkadaşım. Niye zarar veriyorsun? Gel burada bedavadan istediğin kadar kasılabilirsin. Ee, onun dışında köy var. üç tane de köyüm var, onu göstereceğim size. Bu birinci köy. Yine aynı şekilde köylüleri topluyorum bu şekilde. İşte burada çakmak taşı, çubuk, ne bileyim ipeksi var. Şu kaybolma laneti var bir tane. O bizi bitirdi. Bir tane kaybolma laneti vardı. Onu çıkarttım, dedim bu neymiş? O bizi bitirdi. Burada koruma dört var yine aynı şekilde. Onarım büyüsü. Diken üç var. Ve verimlilik beş var. Slash home köy iki var mesela. Köy ikiye bir bakalım neler varmış. Şimdi köy iki bayağı büyük. Ben buraya başladığımda altı tane köylü vardı. Köylülere şöyle güzel bir mekan yapıyorum arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Köylüler nasıl çiftleştirilir, nasıl genişlettirilir, nasıl büyülür hepsini göstereceğim size tek tek. Ayrı ayrı video olacak bunlar. Takipte kalın, artık güzel bir şekilde ta, e, böyle Minecraft videoları atmaya başlayacağım. Çünkü sarıyor gerçekten. Güzel, gayet güzel oluyor, sarıyor. Onun hakkında bir sürü video atacağım. Yorumlar kısmına da takip eden varsa ben arkadaşlar sürekli Minecraft'ta oynadığımı gören varsa bana e, video fikri sunabilirsiniz yorumlar kısmından. Hepinizi beklerim. E, video kısmına bayağı ihtiyacım var çünkü bu sıralar bulamıyorum. Aleykümselam. Şimdi <clears throat> köylülerimi ben bu şekilde çiftleştiriyorum. Tarlalarını yapıyorum. Böyle uyutuyorum hepsini. Gördünüz mü? Burada A F K'm var YouTube Clinics'ine. Hop, abone olmayı unutmayın. Burada bakın diyor, abone ol diyor. Bakın gördünüz mü? Bunlar uyuyorlar. Bunlar köle. Bunlar kölelerim benim. Bunlar uyuyor. Bunlar azalmış mı bunlar lan? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Doğru. yirmi iki kişi. Ben başladığımda buraya on kişi vardı sadece. Ben paramı da şu, şundan kazanıyorum. Mesela gidiyorum köyü buluyorum. Köylüleri böyle bir araya alıyorum. altı tane on tane onları satıyorum. İşte elli K'ya, yetmiş K'ya, seksen böyle satıyorum bunları. Adet başına, köylü başına bir on bin alıyorum mesela. Bunları satıyorum, böyle para kazanıyorum. Bakın bir buçuk milyonum olmuş mesela. Başladığımda neredeyse yirmi gün boyunca benim yet-, şey yetmiş bin diyorum. yüz elli bin, iki yüz bin, üç yüz elli bin arasında geziyordu. Sonra bir anda patladım. Anladım. Oğlum korktum lan. Sen hala burada mısın ya? Sen hala burada mısın ya? Korktum. Bu adam var ya, ben otuz dakika önce burada bıraktım. Adam hala burada geziyor. <clears throat> Ne haber reis diyor hala. Abi sıçtım altıma ya. Adam T P attı bana, yarım saattir burada geziyormuş. Neyse. Tamam. Kanka video çekiyordum. Göstermek için geldim burayı. Korktum.
<laughs> Neyse. Tamam. Şimdi ee... Aha solo sleeping. Bu gece bana tuzak kurmuştu bu adam. Hah tamam. Şimdi Waffle da geldi. Waffle böyle böyle hareketler. <laughs> Şöyle event yapalım bir hop hop. <laughs> Kendisini çok severim. Çok yardımcı oluyor gerçekten. Ona da çok teşekkürler buradan. İzleyecektir muhtemelen. Burası böyle. Bu mekan böyle işte. Ee, köyü patlattım böyle. Bunları satıyorum ben. Ondan sonra adını sen söyle. Biriktiriyorum. Bir şeyler yapıyorum. O demin gösterdiğim gibi mekanlar yapıyorum. Onun dışında slash home köy üç. Burası da yeni. En son yer zaten. Burası da yeni. Onu da göstereyim. Aa böyle. İki tane mi kalmış burada? bir, iki. Öbürleri nerede? Ha üç, dört, beş, altı. Burada da altı kişi. Bakın mesela buraya çekerim ben. Bunlar nasıl çoğaltılır falan. Böyle tarlayı yapıyorsunuz. Bunlar iş alıyor buradan. Şöyle şu şekilde iş alıyorlar. Ondan sonra bunlar kendi kendilerine böyle çiftleşiyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Terbiyesizlik yapıyorlar <laughs> burada. Kendi kendilerini koparıyorlar. Kalkın bakayım bir. Kalk kalk kalk. iki, üç, dört, beş, altı. Kaç kişi lan bu? üç, altı. Ha. Bir an matematiğimi sorguladım. Neyse. Ve golem oluşturdular gördüğünüz gibi. Heal. Şimdi ya mekanlar böyle gün içinde tek tek bunları kontrol ediyorum işte. Böyle A F K atıyorum. Bazen sıkılıyorum, giriyorum, çıkıyorum. Takılıyorum yani. İlk defa beni gören varsa, bu videodan tanıyacak olan varsa veyahut da videoda olan varsa zaten yorumlar kısmından nickini yazdı. Eğer ilk defa görecek olan varsa da gelsin server'a. Ee, eğleniriz arkadaşlar. Ben serverdayım her zaman. Şimdi unutmadan var kasalar yapalım bir. Bir kasamızı açalım. Güzelce bir kasamızı açalım. Zaten serverda ben e, bütün warp'ları göstereceğim. Şu şekilde hepsini tanıtacağım. E, girerken ne yap ne yapmanız gerek, ne yazmanız gerek hepsini tek tek tanıtacağım. Yani serverda baştan sona server'ı size tanıtacağım. E, server'la sponsor değilim bu arada. YouTuber tagım falan da yok arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Zaten sordum, onu da vermiyorlar. Para istemedim zaten. Hani belki para istedim diye vermediler ama para istemedim. Ama vermiyorlarmış. Yani bu serverda öyle yapacak bir şey yok. Her, her yerin bir kuralı var. Olsaydı iyi olurmuş. E, ama güzel server yani. Ben gayet sevdim. Çok da güzelmiş. Şimdi bir spawner kasamızı açalım bakalım bahtımıza ne gelecek. Bana bahtıma kesin şu şeyden gelir bak şundan. Aa, gelmedi. Ne geldi? Örümcek spawner'ı var. Vereceğim senin spawner'ı var ya. Vereceğim spawner'ı. Bir üsttekini verse zombi. Şu koyun çok önemli olurdu. Koyun verseydi keşke. Koyun güzel olurdu. Al sen al bari bunu. Örümcek. Neyse. Keşke koyun falan verseydi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar video bu şekildeydi. Ben hemen bir hep home yazayım bir. Hemen bir eve gideyim. Video bu şekilde arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, hatta şöyle çıkartalım daha seksi konuşalım. Heh. Videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Server içerisinde izleyenler ve olanlar varsa da yorumlar kısmına ismini yazsın ki onları tanıyalım. Güzelce bir onlara kalp bırakayım. Dediğim gibi diğer videoları çekeceğim arkadaşlar. Bana video fikri sunmak için de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.